Erdoğan'ın Türkiye'de azalan popülaritesinin nedenleri. İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan gelişmeler ve ekonomik krizin sonuçları, eşi benzeri görülmemiş bir şekilde Erdoğan'ın kamuoyundaki itibar ve popülaritesine ciddi zarar vermiştir. Merhaba. Önemli haber olaylarının analizini sunduğumuz programımıza hoş geldiniz. Son günlerde Türkiye'nin siyasi, ekonomik ve sosyal durumu oldukça kötü seyrediyor. Her ne kadar ekonomik kriz ve stagflasyon dalgası iki bin on iki yılından bu yana devam etmekteyse de, artık siyasi gerilim ve istikrarsızlık da endişe verici bir boyuta ulaşmış durumda. Türkiye'deki siyasi analizciler, İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından yaşanan gelişmelerin ve ekonomik krizin sonuçlarının, Erdoğan'ın kamuoyu nezdindeki konumuna ve popülaritesine benzeri görülmemiş bir şekilde zarar verdiği görüşünde birleşmektedir. Saha araştırmaları, son aylarda Erdoğan'ın Türkiye'deki popülaritesinin düşmesinin başlıca nedenlerini şu şekilde sıralamaktadır. A. Ekonomik krizin yaygınlaşması, yoksulluk ve sınıf farklarının artması. E. Erdoğan'ın güçlü rakipleri tutuklamak ve muhalifleri susturmak için yargı gücünü araçsallaştırması. C. P K K'nın lideri Abdullah Öcalan ile müzakere sürecine geri dönüş. Türkiye'deki analizciler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Erdoğan'ın en güçlü siyasi rakibi olarak tutuklanmasının, yalnızca Türkiye'nin uluslararası itibarına zarar vermediğini, aynı zamanda Merkez Bankası'nın en az kırk milyar dolarlık rezervinin piyasa müdahalesi ve kaotik ortamı yönetme amacıyla harcanmasına neden olduğunu ifade ediyor. Ankara merkezli Nefes Gazetesi, yayımlandığı bir haberde, Türkiye halkının en az yüzde altmış ikisinin İmamoğlu'nun tutuklanmasını siyasi bir eylem olarak gördüğünü ve savcılık ile hükümetin iddialarının aksine, İmamoğlu'nun mali yolsuzlukla ilgili suçlar işlemediğine inandığını belirtti. Bağımsız araştırma ve anket şirketi Area, son zamanlarda Cumhurbaşkanı ve AK Parti lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın toplumsal konumundaki olası değişimleri analiz etmek amacıyla bir saha çalışması gerçekleştirdi. Area'nın direktörü Murat Karan, anket sonuçlarına ilişkin şunları söyledi: Nisan ayında gerçekleştirdiğimiz kamuoyu anketine göre, Erdoğan, Cumhurbaşkanı ve iktidar partisinin lideri olarak, son seçimlerden bu yana seçmenlerinin yüzde yirmi beşini kaybetmiş durumda. Araştırmalarımız, Erdoğan'ın popülaritesindeki düşüşün başlıca nedenlerinin, hükümetin ekonomik politikalarının yetersizliği, artan yoksulluk, iktidarın kötüye kullanılması ve Öcalan'la yürütülen müzakereler olduğunu göstermektedir. Siyasi analizciler ve kamuoyu araştırma şirketleri, şu iki soruya uygun cevaplar bulmaya çalışmaktadır. AK Parti ne kadar Erdoğan merkezlidir? Erdoğan olmadığı takdirde, Adalet ve Kalkınma Partisi ne ölçüde başarılı olabilir?
Türkiye'nin tanınmış analizcilerinden Ahmet Taşgetiren, mevcut hükümetin ve Erdoğan liderliğindeki iktidar partisinin durumuna dair şunları ifade etmiştir: Kralın en sevdiği at ölmüştü. Ancak seyisler bile krala bunu söylemeye cesaret edemedi. Hava fırtınalı ve karlı olduğu sürece şans onlardan yanaydı. Ama karlar eriyip av mevsimi başladığında herkes tedirgin oldu. İçlerinden birine kura çekip, kralın atının öldüğünü ona söyleme cesaretini göstermesi gerekti. Şimdi de AK Parti'de, kısa ve net bir raporla Erdoğan'a, otoriter adımlarının, yargının araçsallaştırılmasının ve İmamoğlu'nun tutuklanmasının Türkiye ekonomisine kırk milyar dolardan fazla zarar verdiğini anlatacak kişiler gerekmektedir. O arada, Türkiye'nin muhafazakar analizcilerinden Mustafa Karaalioğlu, Erdoğan'ın hatalı kararlarda ısrarı hakkında şunları yazdı: Ekrem İmamoğlu hapsedilene kadar, Türkiye'nin en büyük sorununun ekonomik kriz olduğunu düşünüyorduk. Yaklaşık beş yıldır dünyadaki en yüksek enflasyon oranlarını yaşıyoruz. Yüksek enflasyon ve ağır faiz yükü, hem vatandaşların hem de devletin bütçesini mahvetti. Son beş yıldaki kötü ekonomik yönetimle başlayan kriz, sistemi derinden sarstı ve Türkiye'yi mali açıdan savunmasız hale getirdi. Albayrak döneminde yüz yirmi sekiz milyar dolarlık döviz rezervini kaybettik. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in kemer sıkma politikaları sayesinde ekonomi bir nebze toparlandı. Ancak Erdoğan yeniden masayı devirdi ve İmamoğlu'nu hapse atarak piyasadaki istikrarı bozdu, yaklaşık elli milyar dolarlık rezerv kaybına neden oldu. Dolayısıyla sorun sadece ekonomik kriz değil. Esas sorun, Türkiye'yi bu duruma sürükleyen yönetim anlayışı ve siyasetçilerin karar alma biçimidir. Son olarak şu noktaya da değinmek gerekir ki, Erdoğan'ın dış politika ekibinin uzun süren çabalarından sonra, Almanya son dört ay içinde Eurofighter savaş uçağını Ankara'ya satmayı kabul etmişti. Ancak son yaşanan siyasi gerilimler nedeniyle bu satıştan vazgeçti.